Bakın gecenin saat 1.30'unda, nereden baksan 1.30, 1.30'unda bu videoyu hem seslendiriyorum hem de editini yapmaktayım. Sizlerden tek ricam videoyu izlerken veya videoyu izledikten sonra beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın. Attığınız her like beni bu işe ciddi anlamda yönlendiriyor ve video atmamı daha çok sağlıyor. O yüzden hem troll videoların hem tryhard videoların gelmesini istiyorsanız like'a basmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay. Videomuza geçmeden önce ucuz ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak isterseniz açıklamada bıraktığım loser referans linki ile sizler de ucuz bir şekilde envanterinize skin dizebilirsiniz. Ayrıyetten 10 adet 1250 Valorant puanı çekilişi var. Detayları açıklamada bıraktığım linkte. İNSTALOCK nedir? Özetleyelim. İNSTALOCK şampiyon seçim ekranı geldiğinde, yani karakter seçim ekranı geldiğinde herhangi bir iletişim kurmadan karakteri kilitlemek anlamına geliyor. Peki genellikle İNSTALOCK atan kişilerin neden İNSTALOCK attığını sordunuz mu daha önce? Aslında İNSTALOCK atmasına değil de genellikle cevapların hep aynı olmasına sinirlenen bir tek ben olamam, değil mi? Şimdi İNSTALOCK atan kişilerin cevaplarını izleyelim. Yine İNSTALOCK attılar. Şöyle yapacağız şimdi. Gruba davet edeceğim öncelikle. Sonra neden İNSTALOCK attıklarını soracağım. Yanlış anlamazsanız bir soru sormak istiyorum ben. Neden İNSTALOCK mesela?
Canım öyle istedi kanka.
Instalock atmadım. 3 şey yapalım o zaman.
Mal mıyım ben amına koyayım? 3 entry yapalım diyor ya.
Diyorum beyler.
Phoenix yapma kanka, üçüncü oyuncu.
Almam ki amına koyayım. Mutem var mesela. Eyvallah da. Adamlara soruyor, diyor ki Killjoy Cypher oynuyor biliyor musunuz? Yok diyorlar amına koyayım. Ayıp yaptıkları ya.
Kanka bana var galiba, arkadaşın da gelebilir misiniz?
Soru soracağım ya. Soruyu sorayım, sonra gidiyorlarsa gitsinler. Sikimde değil zaten. Beyler bir şey soracağım. Bak Diamond Elo'ya kadar gelmişsiniz, tamam mı? Şurada bir rankınız kalmış. Hepiniz entry gösterme merakındasınız. Ya anlamadığım nokta şu. Bir tek o karakteri mi oynuyorsunuz kanka? Ciddi anlamda Diamond'a kadar o karakteri mi oynadınız siz?
Ben enter oynadım kanka hep.
Kanka o mantık ne öyle ya? Oynama oyunu o zaman kanka, yanlış anlama da yani.
Kanka hiçbir şey kalmayınca mecbur alıyorum ama. Sage Mage.
Ya kanka hayır, ne bileyim 3 tane entry aldınız ya.
Sage vardı yani zaten takımda.
İkisi de sağda.
Heal lazım.
Yakın yakın.
Hayır bak adam soruyor Killjoy veya Cypher oynayan var mı diye. Hiçbirinizden cevap gelmiyor. Biriniz diyor ki ben sadece bunu oynuyorum. Diğeri Raze zaten gram konuşmuyor. Şu an bilene konuşmuyor mesela. Soruma bilene cevap veremiyor.
Gerek yok çünkü.
Ne demek gerek yok ya?
Gerek yok. Adam vur, gerisini boş ver.
Böyle bunlar B gelmez. Reis tek bırakalım mı kanka seni?
Şimdi buradan küfür etmeden Reis kardeşime soru sormak istiyorum. Sence sadece adam vurup geçmek yeterli kalmış mı? Bence kalmadı. Genellikle oyuncular aynı şeyleri söyleyip duruyor. Çok iyi oynuyorum. Her maç 30 vuruyorum fakat rank atlayamıyorum. Neden? Sebebi aslında çok basit. Aslında olay sadece sizin vurmanız değil, takımın vurması. Takımdaki oyuncuların her biri yaklaşık 14 kill üzeri aldığında maçın sonucu, çok ciddi anlamda söylüyorum, tahmin edilebilir bir şekilde %85 oranında win oluyor.
Peki instalock atıldığında ne yapmalıyız? Genellikle instalock entry karakterlere atılmakta ve maalesef Türkiye sunucusunda herkes entry oynamanın peşinde. Instalock atılan en çok karakterler şu ana kadarki oyun bilgime dayanarak söyleyebilirim ki Jett, Raze ve Reyna. Elbette bu karakterlerle oynamak zevkli fakat karakter skill'leri sayesinde en fazla 3-4 kill alabilirsiniz. 3-4 kill fazla almak için attığınız instalock sizlere maçı kaybettirebilir. Takımına asist yapıp oyunu yönetmeyi sağladıktan sonra 3-4 kill yerine win almak daha zevkli gelecektir. Bu durumda instalock atıldığı zaman mümkünse sizler de o olayın devamını getirip diğer entry karakterlere instalock atmayın. Benim kanalımı yakından takip edenler bilir ki ben video harici hiçbir şekilde troll yapmam. Yayınlarımda ise sadece tryhard oynamaktayım. Yayınlara gelen kişiler bilir ki bundan bir ay öncesine kadar benim main karakterim Sage'ti ve Sage oynayarak ikinci sezon Dia 3 bitirdim. Önemli olan sizin oyun bilginiz. Oyunu okuduktan sonra kill almanız daha da kolaylaşacaktır. Şu an ise Jett, Reyna, Omen, Sage, Cypher, Phoenix karakterlerini net bir şekilde oynayabiliyorum. Geri kalan karakterleri ise ihtiyaç olduğu zaman oynamaktayım. Konuyu kısaca bitirmek gerekirse lütfen instalock atmayın. Ekstra karakterler öğrenin. Tek bir karakter üzerinde oynamak sizlerin rankınızı yükseltmez. Aksine olduğunuz ranktan düşmenizi sağlar. İlk defa bu şekil konu anlatımlı bir video çektim. Sizler de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz fikir alışverişi yapabiliriz. Video hoşunuza gittiyse beğenip daha fazla bu şekil video gelmesini sağlayabilirsiniz.
31 çekmek abazalık değildir, acizlik değildir, sapıklık değildir. 31 çekmek sanattır, yalnızlık sanatıdır. Etrafında sevilecek hiçbiri bulamayan insan, en sonunda artık kendisiyle sevişmeye çalışır, oysa kendini hiç sevmiyordur. Fakat 2 santimlik bamyası için erkek ırkının sevmeyeceği birisi yoktur. Kendisini bile sever ve büyük bir tutkuyla çeker 31'ini. O an yaşamındaki tüm dertleri uçuşur gider, fakat boşaldıktan sonra tüm güzellikler tersine döner, yalnızlık ve pişmanlık dolu cehennemine geri dönmüştür artık ve bu durumu düzeltecek tek bir seçenek vardır. Bir daha 31 çekmek.